Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlarımla birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Selamun aleyküm kanka. Sesin çok az geliyor, haberin olsun da. Az sesli konuşursanız çok sevinirim.
Tamam.
Heh, şimdi düzeldi işte kanka. Ya ben bir tek taktan geziyorum. Arkadaşlar bu arada az hafif oyunum kasıyor, kusura bakmayın hiç. Taramalı bulan var mı taramalı?
Ben.
Kaç tane buldum? Kaç silahım var şu an?
İki tane. Ama birisi tabanca.
Bende birisi tak tak, bir tanesi de Uzi. Daha yeni buldum. Bir tane de pompalı var.
Tak ne olur?
Pompalı tabanca da pompalı mermisi var mı? Bana lazım. Bunu versene.
Var bende. Gel. Gel 15 tane atayım sana.
Tamam geliyorum, dur.
Gel ama.
Tarık valla ne varsa.
Burada var pompalı.
Al burada var.
At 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 at. Tamam. Hani Tarık?
Ne geliyor lan orada?
Kanka videodayım, haberin olsun da. Dışarıdan ses alan gel.
Yiğit nereye geliyor?
Burada duracağım.
Dur az, dur dur dur. Hadi araba bulan.
Al durma bakın duracağım.
Oğlum bak öleceğiz ya. Aa, beni karşıdaki evler bırak kanka. Siz Tarık'la birlikte araba bulmaya gidin. Ben yok la, arkamızdaki evler. Niye bırakmayın? La ben de loot yapayım işte siz gelene kadar da.
E biz niye loot yapmayız? Sen git bak. Araba bulmayı.
Tamam ver. Ver arabayı. Ver. İn aşağı. Aa, bir tane daha buggy var. Dur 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 şansım.
Al.
Tamam Tarık senden gezer, bu benim.
Al.
Tamam sen git Tarık'ı almaya gel. Ben git al. Hoppa. Aha. Gördüm. Gel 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 gel. Gel küçük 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 gel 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 gel. Gel. Hoppa. Adam bayıldı, Allah rahmet eylesin. Gel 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 gel. Hop. Anam birisi daha skill bak. Ben diyeyim kim skill.
Aldım.
Sıkar mermisi var mı kanka?
Çok az var.
Ben çok gördüm ama nerede?
Sıkar mermisi lazım bayağı.
Bende az var.
Aa, Uaz var kanka şurada.
Evet abi.
Kanka şurada Uaz var. Birimiz Uaz'ı alsın.
Uaz'ı binelim. Hep birlikte Uaz'ı binelim can.
Hayır kanka, siz iki kişi ondan gezin, ben de bundan. Bunun benzini biterse ona geçeriz öyle. İki arabayla gezelim. Ama biri dörtlü olsun kanka.
Üç araba gidelim ve Boğaz. Ben üç araba gidelim, yine ben buggy ile gidelim.
Tamam. Yiğitan sen ortadan gideceksin o zaman. Tarık sen önden. Ben arkadan, Yiğitan ortadan. Ya da ben önden o zaman.
Tam nereye gideceğimizi belirle.
Ben belirledim.
Tamam gel.
Sen burada benzin var, al.
I got supplies.
Aha. Çok kötü kanka.
Gerçek sahte.
Gerçek. Çünkü ağacın arkasına sığındı.
Ama öldü. Bir tanesi daha var mı, bir tane daha?
Bir tane dürbününüz olan var mı?
Hı.
Yok.
A 556.
Ver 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 ver, yolla gelsin. Yolla gelsin hadi.
Dur.
Yolla.
Al.
Tamam.
Oğlum daha yok mu?
Tamam sağ ol.
<gasps> M416 nerede lan?
Tarık aldı oğlum. Daha var mı ayda adam? Kaç kişilerdi?
Bayağı kişi vardı da ben birisine vurdum yani.
Sen emin misin bayağı kişi olduğuna?
Oğlum haritada nerede sen görmedin mi?
Bana gelmedi. Sana
Bana geldi.
Sağda geldi.
ya bizde sıkıntı var ya da Tarık'ta.
Ya ses gelme değil, ayak izi oluyor haritada.
Tamam tamam biliyorum. Bana gelmedi diyorum ben de işte.
Üst seviye çanta buldu.
Ne yapayım?
Ben de
Benimki sarı araba. Seninki kapkara. <laughs> Kanka benim yanıma gelin. Alan tam tepeye verdi. Tepeye pusalım. Kar 98'i olan var mı?
Ben görmüştüm adamlar.
Tarık'ta var o zaman. Tarık sen bizim keskin nişancımızsın, tamam mı? Hiç yok. Gel gel, boş ver, sen dürbüncüsün bizde. Gel peşime gelin. Alanı tam ortaya verdi. Gel Yiğitan yanımıza.
Kanka arabaları hangarın içine sok. Hangarın içine. Buggy dışarıda olsun.
Tamam geliyor.
Ne olur ne olmaz buggy dışarıda olsun. Öbürkülerini içeri sok koruma altında.
Tamam.
Sok içeri. Buggy de yine çok dışarıda kal. Tarık nereye gittiniz siz? Benim olduğum hangar.
M416 var burada.
Ben alacağım.
Aldım ki. Bir defa mermi atla.
Tam yanıma...
Atmıyor oraya oğlum.
Ya yanıma gelsenize kanka. Ya yapacağınız planım ben.
Güvenliği yap.
Ne kadar sonra?
Al ben arabayı ağza çektim.
Bekle geliyorum.
Kanka siz iki uazı hangarın içine çekeceksiniz koruma.
Tamam.
Korunacak onlar içeride. Buggy'yi de dışarı kapının ağzına koydum.
Tamam.
Ne olur ne olmaz.
Bir tane bir şey.
Ne olur ne olmaz kanka.
Tamam geliyor şimdi.
Heh. İki uazı hangarın içine sokun. Buggy'yi de dışarıda dursun. Ne olur ne olmaz. Acil bir şey olur. Öbürkülerin dışarı çıkana kadar belki kaçabilirik. Yani. Ciddi misin?
Hı.
Dürbün. Keskin nişancı devreye gir.
Şaka.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl icat?
Keskin nişancı devreye gir dedim ben direkt valla. Ya arabalar ellemeyin, içeride kalsın işte.
Drop düştü.
Drop düştü aynen.
Yanımıza drop düştü. Drop drop.
Gitmeyin gitmeyin, bırak gitmeyin.
Merhaba.
2x'im var benim. Aldım.
Benim hiç işim yok.
Tarık Kar 98 bana verir misin reis?
Adam var. Sen bu dürbünü versene.
Tamam ben sana DP vereceğim. Kar 98'i veriyor musun?
Yok.
Tamam. Uzatma. Adam yok, boşa sıkma. Mermin var mı?
Var adam.
Hani? İşaret alayım.
100 tane adam var. 100 tane mermim var.
Kaç tane?
100 tane mermim var kar 98. Yok 2 x.
Tamam. Tamam siz rush'a gidin.
Drop düştü.
<laughs> Farkındayım. 4x selam bulursanız bana.
Giden ben gitmiyorum.
Yine kaçar.
Toros var şurada, Toros devrildi.
Oğlum adamlar gelir.
Kanka baktan gördüm.
Drop'u şey yapar. Ben gitmiyorum.
Baktan gördüm. Baktan gördüm. Hangarların arkasında Toros var. Hangarların arkasında Toros var. Gel yanıma. Bak. Dürbünden beri oraya baktım, hangar görünüyor ya hani. Dürbünden bakmadan kırmızı Toros'u görüyor musun orada? Dürbünden bakma, normal bak.
Yok.
Dürbünü kapat, normal bak, normal.
Tamam hadi işaret at.
Marked a location.
Evet, orada bir şey görünüyor.
Dur, kırmızı değil mi?
Evet.
Ha, dürbününü aç, dürbününü aç. Hangar görünüyor karşısında.
Evet.
O Toros deminen takla attı. İleri geri oldu, takla attı. Adam var orada.
Tamam işte gitmiyorum oğlum burada. Aldım benden kar 98'i.
Daha vermem. Rush'a gidecektik biz.
Oha şurası mı lan? Ya çok parasıymış.
Aynen gitti.
Sen videoda mı çekiyorsun İlkay?
Çekiyorum kanka video. Aa, sıktılar.
Onu bol sıktılar.
Sıktılar, farkındayım, bana da geldi. Yerimizi belli ettik.
Bana geldi.
Yerimizi belli ettik mal gibi. İşte oradan sıkıyorlar. Oha Tarık.
Kaskı tekte attı oğlum adam. Kurtar beni.
Sise gel, sise, sisin içinde vuramaz, gel. Oha. Direktmen hangarın içine.
Adam da karton verdi bize.
Hangarın içine direktmen. Ya 4x yok mu?
Ah tamam ya.
4x, 4x lazım bana. Acil.
Geliyor.
Aynen, alanı inşallah onlara vermez diyecektim ağzıma. Tövbe estağfurullah ya.
Kaçalım kaçalım.
Ya.
Ben kaçış bilet gidiyorum valla.
Kaçış biletine binmiş. Gel kanka sen de sen de kendi arabanı al.
Onu
Kaç kaç.
Oğlum ben kaçamam canım.
Ya çek arabanı Yiğitan.
Ne?
Yiğit al İlkay.
Kanka kendi arabası var. Onunki dışarıda zaten. Ben de yedim bir yerden çok feci. İşaretlediğim yere gidelim kanka. Ha.
Geldi bir yana geliyor.
Tamam kanka ben işaretlediğim yere gidiyorum.
Benim özümü şuradan işaret.
Sen de gelirsin oraya.
Aa.
Tepe kanka olduğun yerde dur. Aynen. Aynen. Tarık burada dur. Tarık benim olduğum yere gel. Tepe her zaman daha avantajlıdır.
Mazot bitti mazot.
Tamam benim arabada mazot var.
Mazot.
Daha mazot var mı sende?
Yok. Yeter öldürmüşüz. Ne yapıyorsun?
Hadi. Ne var?
Oynuyorsun değil mi telefonda?
Head toward this point.
Kanka burası gayet iyi vallahi. Hiç şey yapmayalım.
Abi ben drop'a götür. Bana lazım bir şey çıkardı.
Tamam kanka ben drop'u sömürdüm.
Belki senden bana lazım bir şey gelecek artık şu anda.
Atayım ben vallahi. 4x buldum. Oh avuk var bende. Ondan sonra kar 98 var. 4x ile. Tamam.
Eve gidelim mi?
Kanka kıyafetini çıkart.
Marked a location.
Kıyafetini çıkart. Belli oluyor kıyafetten, baktan dolayı. Çıkart kıyafetini, ben attım.
Bak ne?
Boş ver. Arka sende. Tamam mı? Arkayı sen kontrol et. Ben öndeyim. Kanka öne bakma sen.
Ölmüş.
Ön bende. Sen arkayı kontrol et. Anam! Bir yerden çok feci yedim.
Ama yedi çok.
Tarık gel, Tarık beni al, Tarık beni al, Tarık, Tarık.
Adam nerede adam?
Bilmiyorum, gel yanıma işte ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Tabii.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık.